Allah seni kahretsin ya. Yanımdayken sessiz osurduğunda aslında bunu anlıyordum. Ama utanma diye çaktırmıyordum be. Öyle bir kokuyordu ki burnumun direği kırıldı. Ama yine de seni seviyordum. Sen seni osuruyla seven bir insan, gittin dallamalarla sevgili oldun.
Artık benden buraya kadar. Kendine yeni manitalara bak. Haydi eyvallah. Aa, bu arada yürürken hep arkandan geliyordum. Neden? Çünkü o koca götünü çok seviyordum. Ayrıca saçların kıvırcıkken bok gibiydi. Hmm, bir de şu nefesin var. Hoh desen adam öldürürsün.
Aşkım hatırlıyor musun? Mado'da buluşmuştuk. Bir arkadaşınla gelmişti. Pelin Su aynen. Sen yine camış gibi yemiştin, elli dört lira geçirmiştin bana. Bak nasıl da hatırlıyor kodumun orospusu. O Pelin Su'nun göğüsleri çok güzeldi ya. Onu bana ayarlasana. Ayrılacağız sonuçta şimdi. <laughs>
Canım, sana bir şey anlatırken her zaman gözlerime değil de başka yerlerime bakmandan dolayı senden ayrılıyorum. Bak hala gözlerime bakmıyorsun.
Sümük gibi yapıştırdım. Böyle dokunup atmaya bile tiskiniyorum. Gerçekler acıdır.
Ay ne olur gitme. Sinirimden söyledim vallahi, gerçek değil. Ayrılmayalım, hallederiz bir şekilde. Gurur yaptırma beni, uğraştırma şimdi. Barışacağız zaten. Ben dayanamam, yazarım. Ama zaman geçmesin. Hem ben seni özlerim.
Klasik Türk erkeği olmak istiyorum. Vermiyordun, ne yapayım? Seveni değil vereni arıyorum. Bir de eskisi kadar güzel gelmiyorsun gözüm. Bay bay.
Olmuyor artık. Üzgünüm. Bir şeyleri çok hızlı yaşadık. En büyük hatamız ne biliyor musun? Çok karıştık birbirimize. Karman çorman oldu. Evet doğru, nereye baksam seni görüyorum. Yaşanmışlıklar var çünkü. Ama buraya kadar. Evet Scorp. Dürüst. Hoşçakal. Allah'a emanet. O çocuğu zaten sevmiyorum.
Ben bir şey diyeceğim ama ben ayrılmak istiyorum. Neden? Yani dürüst olmak gerekirse yatakta hiç iyi değilsin. Ondan. Ne yapayım, ben de böyle olmasını istemezdim ama tatmin olamıyorum, tatmin olamıyorum.
Asıl soru sen ayrılırken dürüst davranmıyor musun? Zaten dürüst davranıyorsan gereksiz bahanelerin arkasına sığınmıyorsundur. Bir de kabulaşmış hale gelenler var, en çok bilindik olan. Sorun sende değil bende. Az çok ona gurur varsa da karşına geçir oturursun. En az hasar alacak şekilde ilişkiyi bitirirsin. Zaten sana karşı az çok bir saygısı varsa devam eder. Yani.
Ya ben zaten dürüst oluyorum. Birinden ayrılacaksın. Ona dürüst olmak zorunda. Bir kere bırakıp giden sensin. Kötü bir şey yapmış olsam, hatta sevmiyor olduğun için ayrıl. Sevmiyor olduğun için ayrıl. <laughs> Sevmediğin için ayrılıyorsan da dürüst ol ya. Ne gerçi sevmiyorsan neden birlikteydin onu bilmiyorum ama.
Ayrılıyor muyuz? Ayrılıyoruz yani. O kadar ciddisin. Bir daha aramayayım mı? Mesaj da mı çekmeyeyim? Engelleyeyim hatta seni. Hani incirler olana kadar kalacaktım burada? Ekmeğin üstüne yağ sürüp incir reçelini döküp yiyecektik biz seninle. Tavaya yumurta kıracaktık. Ne oldu? Nereye?
Bak ben artık dayanamıyorum. Ayrılmak istiyorum. Sana yemin ediyorum. Bir gözüm iki buçuk, diğer gözüm üç derece astigmat. O kadar çirkinsin ki gözlüğümü takamıyorum. Zaten senden sonra bozuldu gözüm benim.
Ayrılırken dürüst olmak. Yani bütün ilişki boyunca dürüst olmamış. Ne anlamı var ki? Hayır yani seni hiç sevmemiştim desen ne olur? Ya da sen sevmeyi bilmiyorsun, sen bunu hak etmiyorsun vesaire vesaire. En büyük ayıbı etmişsin zaten, dürüst olamamışsın. Pis.
Şöyle düşünüyorum. Ben zaten çıkmak için çıkanları doğru bulmuyorum. Ki çıkmıyorum da öyle bir şey olunca. Ama diyelim ki sevdiğini hissettin ve çıktın. Ama sonra bir anda bu sevgi bitti. Ona direkt söyle. Şuyundan buyundan sıkıl. Artık sana şöyle hissetmiyorum da bitsin. Yok sen daha iyilerine layıksın gibi yalanla hiç baş.
Bak sakın yanlış anlama. Ayakların kokuyor. Ha bir de çok şapırdatarak yemek yiyorsun. Bunların sebepleri tamamen senden soğudu. Senden soğudu. Ayrılmamız gerek. Ya katlanamıyor. Çok karı kıza bakıyorsun. Ayrıca bana hiç hediye almadın. Tüm sebep bu bence. Beni ne zaman yemeğe çıkardın? Hiçbir şey yap. Yok yok. Olmaz böyle.
Ey sevgilim, senden daha güzel kadınlar var bu dünyada. İki gözüm önüme aksın ki gözüm onlarda kalıyor. Bırak beni, bir yerlerim şişmesin ya da şişsin. Bırak beni koşayım çimlerde bir abaza gibi. Bırak.
Bak çok dürüst olacağım, hiç yanlış da anlama. Fok balığı gibi öpüşüyorsun ya. Sen beni öptükten sonra üç gün yemek yiyemiyorum ben ya. Ya bir göt vermişler sana, keşke biraz meme verseymişler bir de yani. Bu nasıl bir şey olmuşsun sen? Aç köpek bulsan beni yiyecek. Siktir git.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen sevmesini bilmeyen basit gerizekalı aptal. Yavşan teksin. <laughs> Basit. Tam bir şerefsizsin. Önünde küçük kadar beynin yok. Ayrılıyorum ben.
Aslında olan.
Kendine iyi bak.
Bugüne kadar ayrıldığım bütün sevgililerimle o kadar dürüst ayrıldım ki belki size komik gelecek. Siz bunları abartıyorsunuz ama hatta yanlış yorumluyorsunuz. Ben belki de on tane eski sevgilimle konuşuyorum, hala sohbet ediyorum. Hal hatır soruyorum. Çünkü hiçbirine düşman olmadım. Hepsinin bende emeği var, benim de onlarda. Gerisini siz düşünün.
Çıktığımız dönem boyunca ben ona dürüst olmadıysam ayrılık aşamasında da dürüst olmazdım herhalde. Ya dürüst olmadıktan sonra bir ilişki mi olur ya? Ha madem sorunuzu bir cevap istiyorsunuz vereyim. Sorun sende değil bende derdim, çeker giderdim.
Bak dürüst olacağım sana ama yanlış anlama. Göt böyle fındık kadar meme nasıl fiziktir ya? Göbek çıkmış. Aa! Ben nasıl seni öptüm ya? Yanlış anlama ama. Dürüst oluyorum sana. Öyle söylediler. Öyle yapıyorum. Bir de öpüşmeyi hiç bilmiyorsun. Hayvan gibi şey yap. Dudağımı kopartıyordun ya. Allah'a yakın bana uzak. Siktir!
Şu zamana kadar hiçbir ilişkimde yalan söylemedim. O yüzden diyeceğim şey şu olurdu. Hayatıma girdiğin için teşekkür ederim. Bana çok şey kattın. Eminim ki ben de sana katmışımdır. Ama maalesef bir ilişki sadece sevmekle olmuyor. Kendine iyi bak.
Ayrılırken dürüst olmak nedir ya? Ne fark ediyor ki? Hani dürüst olunca karşı taraf üzülmüyor mu yani? Kendinize gelin kendinize. Karşı tarafı her türlü üzüyorsunuz. Dürüst olsanız da olmasanız da. Ay ben dürüst olayım, belki günahım az yazılır. Al.
Söyle söyleyeceklerini, gideceğim artık.
Senin Allah bin belanı versin. Sen var ya nasıl pislik, nasıl bir çirkef. Sen var ya o kirpiğine de bir kıl oluyorum ki. Saçların da illet. İlk günden beri sevmiyorum. Nereden geldin anlamadım lan. Hele o mayhoş mayhoş bakışın yok.
Ya ilk başta olur gibi gelmişti ama bence sen yanıma yakışmıyorsun. Bir de ben böyle insanlardan hemen soğurum. Mesela bugün çirkin giyinmişsin, soğudum senden. Bir de geçen bana böyle baktın ya, burnuna sümük gördüm.
Seninle mutlu değilim. Benden iyilerine falan da layık değilsin. Benden iyisini hiçbir zaman bulamayacaksın çünkü. Çok bencilsin. Sadece sen ve senin isteklerin. Bugüne kadar sana yaptığım ne varsa haram olsun. Ah yavaş boğazında kalacak.
Valla dürüst olsam, eğer karşımdakini sevmiyorsam zaten ben sevmiyorum diyorum. Yani <laughs> niçin demeyeyim çünkü.
Genelde bana da öyle söyler. Ay istemiyorum seni derim ya. Hiç. Teşekkürler.
Bak şimdi dayıcım. Gece uyurken çok osuruyorsun. Cayır cayır osuruyorsun. Acı bir osuruk bu ya. Götünde pireler uçuşacak yer bulamıyor. Görüyorum ben hepsi pıt pıt düşüyor ya. Ben sana boşuna dayıcım demiyorum. En azından benim dayım horlamasıyla osuruğunu absorbe ediyor. Ağlar kendim osur.